Yarım kalmış bir kitap Enseledim.
Lan vuramadım. 34 yedi.
Düşman var.
Üçü de orada.
Sobe. Sulanmayan bir düşman kaldı. 4 gibi sen yanımdasın. Yerinden olmuş yaprak gibiyiz, düşüyoruz. Baştan yaşarım sorsan ama sen hiç olmamışız farz et.
Cennette.
Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden. Farz et hiç yanaşmadık, koklaşmadık, hiç içmedik o şişeden. Farz et o fallar tutmadı, yıldızlar barışmadı, hiç yorulmadık öpüşmekten.
Helal be. Nesin sen?
Açıldı.
Gördük herkesin gözü önünde, kimse bilmez.
Kur kur can ver bir de. Kaçtı ya.
Bir düşman kaldı. 3. Ultim hazır. Bakın şimdi görüş kısıtlanıyor. Dikkat.
Buradan geri mi döndü?
Gibi ben.
111 vurdum ben.
Bir düşman kaldı. Sulanmayan bir çiçek gibi.
Eli alırım öne.
Bir yandasın. Enseledim. Dostlarımı yok edemezsiniz. Baştan yaşarım sorsan ama sen hiç olmamışız farz et.
Aynen.
Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden. Farz et hiç yanaşmadık, koklaşmadık, hiç içmedik o şişeden.
Ne? Satma lan hadi. 110 110.
Farz et o fallar tutmadı, yıldızlar barışmadı, hiç yorulmadık öpüşmekten. Senle bir rüya
Birim sen line'ıma kaysana. Lamba var bir tane.
kimse bilmez ne oldu sahiden. Farz et, farz et, farz et, farz et.
Bize hiçbir şey olmaz sanıyorduk. Oldu işte.
Bir düşman kaldı.
Farzet hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden. Farzet hiç yanaşmadık, koklaşmadık, hiç içmedik o şişeden.
Burada.
Farzet o fallar tutmadı, yıldızlar barışmadı, hiç yorulmadık öpüşmekten. Senle bir rüya gördük, herkesin göz önünde, kimse bilmez ne oldu sahiden.
Önümden geçti adam.